Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Sevgili yengeç burçları, yükselen yengeç, ay burcu yengeç olanlar. yirmi beş Ağustos bir Eylül haftası kahve falınızda neler var? Bizler bir yükselen yengeç olarak bizler için niyetlendim. Umarım güzel bir hafta geçiririz, sağlıklı, sıhhatli, huzurlu olur diyelim. Ve şöyle bir açalım bakalım. Bu haftamız nasıl arkadaşlar? Oh oh oh. <laughs> Burası da böyle. Burası biraz hafta sonunda ne yapmaya çalışıyoruz diye düşündürttü beni. Şimdi falımız bu şekilde sizlere gösterdim. Burada aslında maddi kaynaklar dediğimiz alandan başlayacağım önce. Çünkü biraz yoğunluk hafta sonuna doğru orada görünüyor. Pazartesi günü karşılıklı konuşarak bir konuyu noktalama. Karşınızdaki kişi de M harfi olabilir. Y, Yem yazıyor. Yem yazısı çıkıyor direkt. Y, Yozgat, Edirne, Mersin. Ama tabii bu konu biraz karşınızdaki kişiden dolayı uzayabilir. Fakat üstünü çizgi çekeceğiniz bir konu. Yani çalışanlar için pazartesi, salı ve çarşamba günü özellikle e, işinizde çözmeye çalıştığınız bir konuyu çözersiniz arkadaşlar. Yok efendim ben çalışmıyorum. Hanenizde para konularıyla alakalı bir kişiyle konuşur, çarşambaya kadar bu konuları çözersiniz gibi çıkıyor. Fakat çarşambadan sonra, hatta çarşambanın bir bölümü askıda ve havada kaldığımız bir parasal konu var. Gözlük takmışız gözümüze. Görmezden geliyoruz. Bizden para istenebilir, vermek istemiyoruz. Bir borcumuz vardır, ödenmesi, ödemek istemiyoruz. Gözlük takmışız çünkü aslında noktaladığımız böyle sanki ben bunu ödemiştim ya da işte ben bunu ödemekten sıkıldım dediğimiz böyle maddi kaynaklarla alakalı sıkıntılı bir gün diyebilirim. Neden? Çünkü havadayız, askıdayız, kararsızız. Bu iş yerinde de gene görmezden gelinen bir konudan dolayı önümüze bakıyoruz ama önümüzde çift kafalı insanlar var. Çevrenizde ikili oynayan insanlar var gibi düşünün. Ufak tefek atışma, e, destek almaya çalıştığınız konularda da destek vermeyen e, bazı kişiler olabilir açıkçası. Çarşamba, perşembe özellikle iş ve para konularında parça parça bazı konuları çözmeye çalışıyoruz. Artı burada e, yarım bir para görseli var. Yani bu yarım para, almak istediğiniz bir parayı tamamlamak istediğiniz bir paradan küçük bir pay alma, biraz daha bir para alma durumunu da önünüze getirir. Hatta burada bir kum saati görseli biraz o zaman geçmiş gibi bir görselde de çıkıyor. E şimdi bu alt tabanda e, günü geçmiş bir borcun önünüze düşmesini de parantez içinde if, e, ifade eder arkadaşlar. Ve aslında baktığımız zaman burada cuma, cumartesi, pazar önünüzde biri durmuş arkadaşlar. Böyle sanki sen ne harcadın der gibi ya da sen ne yaptın der gibi duruyor. Siz böyle biraz, yani daha doğrusu biz biraz geri çekilmişiz. Sanki elimizde küçük bir şey var, göstermeye çalışıyoruz. Kafamızın üstünde de dört var. Bu dört aile konularıdır. Ailede harcanan bir paradan dolayı bir kişinin diğer bir kişinin üstüne gelmesi gibi ya da ufak tefek tartışmalar olacak gibi bir görsel var. Çünkü e, burada Kademe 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 konular, mevzular birikmiş, çözülmesi, konuşulması gereken konular sanki hafta sonu konuşulacak gibi bir görsel var. Karşımızdaki kişi de kancalı bir kişi, taktı mı takıyor. Sanki bir şey yapmışız da özür diler gibiyiz ya burada ya. Ben onu yapmak istememiştim der gibi. Ama burada parasal bir konu ya da işinizle alakalı bir konu var arkadaşlar. Bu hafta sonuna dikkat diyebiliriz o zaman biz. Şimdi gelelim hane ikili ilişkiler. Bu hafta aslında hane ve ikili ilişkilerde sakinlik, dinginlik, güzellik, yol planları, gitmek gelmek istediğimiz yerler, pazartesi, çarşamba, böyle bir dışarıya dışarıya attığımız süreçler olabilir. Bunun haricinde sanki elimizde tutup çekelediğimiz bir kişi, o da çocuk gibi görsellerinde çıkmış. Hani çekeleye çekeleye onu bir yola koyma, bir yöne yöneltme, yol başında da inat eden bir kişi görsellerinde çıkıyor. Çekmeye çalışacağız. Ama bakın şurada dikkat ederseniz haftanın ana lotosu aslında bu. Ayağımızın biri bir yerde, biri bir yerde. Sanki iki evi mi, iki kişiyi mi kontrol etmeye çalışıyoruz. Bu bir tanesi böyle gırtlağını tuttuğumuz, <laughs> boynuna böyle ellerimizi sarmışız bir kişi. Şimdi eşiniz olabilir, sevgiliniz olabilir. Çünkü burada aslında sanki yengeç ellerimiz de var. Hani burada sen ne yaptın da burada ne yapmaya çalışıyorsun der gibi. Bir elimizle bir konuyu almışız, diğer tarafta onu tutmuşuz. Bu nedir böyle der gibi, sorgular gibi çıkıyoruz arkadaşlar. Kafamız bu kişiye direkt böyle üstten bakar görsellerinde. Yani sözün özü, burada S harfi de var bu arada. Sözün özü çarşamba ve perşembe ilişkilerde gıcık olacağımız bir haber, gıcık olacağımız bir konuşma, gıcık olacağımız bir durum yaşanabilir. Ağzımızdan alev çıkıyor. Yani burada artık kimi dövüyorsak iyi döveceğiz görselleri var ve aslında partner olarak değerlendirdiğim kişi küçülmüş gözümüzde. Burada bununla alakalı yaşayacağımız konular var. E, bu konularda da E, Y üç rakamı iletişimde sıkıntı, e, evlilik diye değerlendirmek istiyorum aslında. Baya baya kontrol etmeye çalıştığımız ya da yaptığı bir şeyden dolayı kalbimiz ters dönmüş görsellerinde de çıktığı için kalbimizi kıran bir kişiyle bir hesaplaşma ama yengeç elimiz çıkmış, yani o tehlikelidir. Çünkü aslında şu var, yengeçler böyle aileci, anaç, işte ne bileyim aile sevgisi, aile koruması çok yüksek olan bir burç. Ama o yengecin kıskaçları çok tehlikelidir. Aslında yengeçler için kindar değil falan denir ama yengeçler baya baya çevresindeki kişilere zarar verildiğinde görüp görebileceğiniz en kindar kişidir ki akrepten de daha tehlikelidir aslında. Ve sonuç olarak hafta sonuna doğru sakinleyen, rahatlayan bir görsel var ama hafta ortası özellikle kafamızı karıştıracak bir durum, bir mevzu, bir şeyler yaşanabilir dostlar. Hadi hayırlısı diyelim.
Ama bu aile hayatı, şimdi buradan da ekleyeceğim için bu aile hayatında büyük sorunlar, büyük sıkıntılar var anlamına gelmiyor. Burada aslında bizim bir kişiyi kontrol altına adam etmeye çalıştığımız ya, adam etmeye çalıştığımız bir döngü. Hatta burada bakın bir kişinin yanında bir kapı var. Aslında bir kişiyi bir yere göndermek mi diyelim, bir başlangıç yapması için uğraşmak mı? Belki çocuğunuz için olan bir konu bile olabilir. Gene hafta ortası temiz ve artı bir haberiniz, bir sevinç gözyaşımız var burada. Dışarıdan ailelerle alakalı olabilir, akrabalarla alakalı olabilir. Haneye doğru gelen bir sevinç gözyaşımız var. Dikkat ederseniz bakın iş ve para konuları biraz daha yoğun bu hafta. Yani çalışanlar için aslında iş yerinde yaşanacak konular, biraz dışarıdan bakıp bazı konuları, bazı kişileri gözlemleyeceğiz. Ya da eğer çalışmıyorsanız parasal konularda hafta ortası dikkat edin. Çevrenizde ödemeniz gereken, ki burada bir A harfi de var. Hani çanlar çalıyor burada. Ödenmesi gereken bir borç olabilir belki de. E, ya da süresi gelmiş bir konuda devamlı birileriyle konuşarak konuyu çözmek, konuyu sonlandırmak isteyebiliriz. Çünkü burada aslında baktığımız zaman hafta sonuna doğru bu konular kafamızda değil de hayatımızda değil görsellerinde çıktığı için bana kalırsa bu hafta takıldığınız parasal konularda da hafta sonuna rahat bir giriş, yani çözersiniz anlamına geliyor. Biliyorsunuz bazen fallarda burası karartı çıkar. O zaman söylüyorum, bazılarınız kızıyor ama e, olmayacaksa olmuyor, fallara göre anlatmaya çalışıyorum. Bir de iş kısmeti, iş beklentisi içinde olanlar arkadaşlar. Çarşamba günü İt yazısı çıkmış. İ ve T aslında. İzmir, Trabzon diyeyim buna. Yalnız e, kısmet var. İş kısmeti, para kısmeti var burada. Bu harfler dört rakamı da üstünde çıkmış. Belki de bir iş teklifi ya da işle alakalı konularda güzel bir haber de alabilirsiniz diyorum. Bu haftamız nasıl geçecek sorusunun cevabı aslında buradan belli. Şöyle geriden tuttuğum zaman bazı ufak tefek konular ama genelimizin özellikle ilişkilerde daha temiz, daha rahat olduğu, parasal konularda sıkıntıların olduğu fakat geçilemeyecek sıkıntılar olmadığı görünüyor. Şimdi bunu da söyleyeyim aslında. Haftalık fallarda tabii ki büyük paralar, büyük parasal konular çıkmaz. Daha çok bu hafta ödemeniz gereken küçük konular çıkabilir ya da işinizle alakalı e, konular çıkabilir diyebilirim. Evet, gördüklerimi sizlere anlattım. İyi dediğim, güzel dediğim her şey önünüze düşsün. Sağlıklı, sıhhatli, keyifli, güzel bir hafta geçirelim arkadaşlar. Beni dinlediğiniz, izlediğiniz ve yorum yaptığınız için de ayrıca çok teşekkür ediyorum. Özel kahve falı bakımı ile alakalı telefon numaram beş yüz kırk iki yetmiş yedi altmış altı dokuz yüz on. WhatsApp'tan bana ulaşabilirsiniz. Bir dahaki haftaya kahve falınızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.